Evet, bu gördüğünüz süpermarkette kaldığımız her saat boyunca bin T L kazanıyoruz. Videonun ilerleyen zamanlarında dolap dizeceğiz, temizlik yapacağız, istediğimiz abur cuburları yiyeceğiz ve üç tane cezalı zarfımız var. Biri ödül tabi bunları. Videonun ilerleyen zamanlarında Çınar da gelecek. Bunların hepsini Çınar'la yapacağız. Hiç zaman kaybetmeyelim, hemen videoya geçelim. Kamil oyun oynuyorum ya. Gel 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 beni burada bu taraftan çek. Valla burada şu an kalmamız lazım. En az on saat. Çünkü saat başı bin lira, güzel para.
Güzel para kanka.
Biraz oyun oynayalım. Gir buraya hemen. Başlayalım. Çınar gelsin, Çınar'ı bekliyoruz. Buradaki adımız da Kasap Yasin.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Şurada daha yeni girdim oraya. <laughs> Kasap Yasin. Hemen başlıyoruz oyuna. Tabi bu el bitmesi lazım. Siz nasılsınız Kamiller? Şimdi Çınar olsaydı derdi abi Rafadan Tayfa'dan mı Kamiller? Çınar nerede ya? Çınar gelsin de ona bir temizlik memizlik yaptıracağım. Buradan annemi arayalım hemen. Şöyle annemi arıyorum. Şimdi diyecek ki niye WhatsApp'tan arıyoruz? Burada telefon çekmiyor. İnternet WhatsApp. Çınarlar çıktı mı? Ha tamam. Bekliyorum bekliyorum. Aynen. İyi tamam, hadi bay bay. Tamam çıkmışlar. Bir on on beş dakikaya burada olurlar. Oyun başlamadı bir türlü. Hadi lan. Hah kaybet. Tamam oyun başlıyor şimdi. Şimdi oyun, oyun başlıyor. Bir oyun oynayalım. Şimdi Çınar pezevengi gelsin. Onu bir şimdi güzel bir çalıştıralım. Şuna bak, aralarında en farklı benim. Şimdi kasap geliyor. Hıgımın sonu kasap geliyor bak. Aa bak hemen beni atıyorlar odadan. Karakterim değişik diye. Oğlum neredeler lan? Ateş ediyorlar. Odadan atıldık. Neyse. Odadan atıldık. Neyse gelin ben size bir dükkanı tanıtayım ya. Çınar gelene kadar. Gel Kamil sen de bir dükkanı tanıtayım. Arkadaşlar bunlar gördüğünüz gibi su.
Yok ya.
Su. Fazlalık suları buraya koyduk. Su. Bilmiyorsunuz diye söylüyorum. Su.
Tamam kardeşim.
Geldik abi bu tarafa. Gördüğünüz gibi çikolatalar. <laughs> Allah Allah, ciddi misin oğlum?
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Çikolatalar burada. Burada da var çikolatalar. Aa polo şeker. O da buradaymış. Cangalar falan burada. Brownie. Böyle bir şeker var. Biliyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Hiç denediniz mi? Çınar çok seviyor. Her akşam götürüyorum zaten. Aldım. Bunların hepsini Çınar'a götürdüm. Oyuncu kartları iki tane vardı. Birini Çınar aldı. Kaçtı gitti. Hala bulamıyoruz. Şimdi buraya geldik. Allah Allah, yağ da varmış burada. <laughs> Yağ da var. İrmik de var. Tuz da var. Indomie, makarna. Aa burada da su var. Burada da su var. Burada cipsler falan var. Aha bu neymiş? Çilek. Bunu ben bir denerim. Ben bunu bir denerim şimdi abi. Bak şimdi dolandırıcılığa bak. Bak bu bu.
Va! Dolandırıldım la. Va! Para gitti la.
Bilmiyorum hiç dene, denemedim mi? Oo çok şekerli var ya bunu.
Çocuklar seviyordur. Vallahi çok şekerli. İşte abi burada dolap. Şimdi dolap ben bilerek iki gündür dizmiyorum. Çınar pedemengini çalıştırmak için. Bak burada dolabı da çek. Bak yerler de pis. Temizlik de yaptıracağım ona. Hiç zaman kaybetmeyeyim. İnşallah Çınar geldiğinde tekrar kayda girelim. Sizi böyle boş kayıtlarla sıkmak istemiyorum. Burada da dışarıda içeceklerimiz var. Nescafe falan. Dondurmalar burada. Kim lan o? Abi kap... Aa, pedemek geldi. Tamam, pedemek geldi. Hemen abim üstünü çıkar. Bir sürü iş var. Seni bekliyor. Daha dolabı dizeceğiz. Yerleri temizleyeceğiz. Hemen çıkar. Güzelce ha, koy benim montunu oraya. Çıkar çıkar çıkar. Askılık da yok. Fakir, o kadar fakiriz ki. Allah kahretmesin. Kahretmesin. Çıkar. Çıkar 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 çıkar. Heh. Dur, mont da şuraya koyduk. Şimdi. Ha, al onu ye. Al bak benim yarım bırak. Hemen dedim ya bak çocuklar bunu beğenir. Al ye bakayım, beğeneceğim mi? Nasıl?
Güzel.
Çok şekerli değil mi?
Hmm.
Tamam, bunu böyle denettirdik. Bunda ziyan olmadı. Şimdi Efe, iki seçeneğim var abim bak. Önce gel bak şu, şurayı sana bir göstereyim. Gel. Dur şu kapıyı bir kilitleyelim. Şimdi zırt pırt müşteri gelmesin. Şöyle kapalı yazımızı çevirdik. Şöyle bir, şöyle iki. Kilitledik mi?
Gitmedim.
Kamiller kilitledik. Çak. Görüyorsun yerleri.
Hmm.
Bak bu, bu dükkan bir haftadır temizlenmiyor.
Ne?
Şimdi temizlenmiyor. Sen varsın. Şimdi süpürge mi, paspas mı? Seçimini yap.
Paspas.
Paspas. Tamam, ben süpüreceğim, sen paspas açacaksın.
Ne?
Paspas suyunu ayarlayacaksın.
Paspas oyunu nasıl ayarlayayım ben?
Aa, seçtiysen ayarlayacaksın.
Tam süpürge yapıyorum, süpürge.
Tamam. O zaman gel abi, hemen senin süpürgeni veriyorum. Gel abi buraya gel. Şimdi oraları güzelce yapacağım. Ben de o ara paspas suyu hazırlayacağım. Al abi. Geç şimdi, geç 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 geç. Geç abim geç. Şimdi al bunları.
İkisini de ben mi tutacağım ya?
Aa, gel buradan. Kamil abi seni çeksin güzelce ne. Ön, bak oraları güzelce temizle. Ben de vileda suyunu hazırlayıp geliyorum. Kamil sen çekersin Çınar'ı.
Abi.
He abi.
Kamil ne alaka? Yafadan tayfada mıyız biz?
Ben ne dedim arkadaşlar? Ben ne dedim? Çınar dedim, onu der dedim. Aha ne dedi? Aha ne dedi? Şimdi Çınar Efe güzel süpürüyorsun.
Bilmiyorum ki o. Şurada toz var. Hiç temizlemiyor ki. Ya şu an pis. Şu kıyıya bak. Hey. Süpürürken vallahi midem bulandı. Allah. Yasin abi.
He abi.
Vallahi bunlar temizlenmiyor ki.
Bakacağım şimdi.
Ben çok güzel temizliyorum vallahi. Abi tam suyla yapılacak bir yer buldum.
Bakayım. Bakacağım, ver bir abi. Bak bak bak. Gel Kamil buraya. Gel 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 gel. Bak şu özellikle kapının orayı gösterdim. Hala var bak. Bak şimdi Çınar yaptığı hal, bir de ben yapayım hemen.
Ya öyle ben alınmıyor ki.
Şöyle. Çınar'ın işini de biz yapıyoruz. Allah kahretmesin. Çınar'ın işini de biz yapıyoruz. Çınar'ın işi de iş.
Sanki sen dükkanı temizliyorsun.
Şimdi şöyle.
Ben Allah süpürgeyi daha iyi yaparım.
Buraları şöyle hızlıca hemen süpürelim. Çınar Bey yapmadı malum, bize kaldı.
Abi sen abi sen maviyi tut, ben böyle yapayım.
Ulan biz de seviniyorduk Çınar'a bırakırız diye. He. Tamam hadi. Hadi abim, hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Saat geldi, saat geldi. Hop hop. Şuraları da şöyle aldık mı?
Abi gel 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 gel. Şu araya.
Şu arayı da şöyle alıyoruz. Şuraları da aldık. Tamam. Şimdi ben burada villada suyumu ayarladım. Villada suyumu ayarladım. Şurada özel karışım bir şeyim var benim.
Özel karışımsın.
Kokla. Kokulu.
Güzel.
Bunu böyle biraz suyumuzun içine attık.
Süpürgeyi kim yapacaktı?
Süpürgeyi sen yapacaktın ama ben yaptım. Bana bıraktın. Dümenden yalancılık yaptın.
Onu ben yaparım ki, bunda ne var?
Az önce süpürgede de onu demişti. Az önce süpürgede de onu demişti. Şunu bir açtık şöyle. Masamın önüne. Ah hadi. Kapının oradan güzelce bastırıp yapıyorsun.
Kapının oradan başlıyorum.
Ay kapının orası önemli benim için.
Tamam. Her yerim güzeldi. Oğlum her işi de ben yapıyorum abi. Her iş. Hile var mı?
Ver ustam ver. Çok eline sağlık, eline sağlık hocam.
Ki.
Görüşürüz. Ben vereceğim senin paranı. Çınar'a iş bırak. Çınar'a belki dolabı dizdiririz. Çınar Efe sen de dolabı dizer misin o arada?
Ne? Lan neresini dizeyim?
Şimdi ben sana soda vereceğim. Buraya Beypazarı soda açacaksın. Diğerlerini açacaksın.
Tamam. Tamam.
Vereceğim ama kırmak yok.
Tamam nasıl?
Kırarsan alırım parasını.
Tamam.
Söz mü?
Ama yanımda para yok.
Tamam, annenden annende var. Ben biliyorum senin paralarını.
Tamam.
<laughs> Tamam ah. Hadi bunu aç. Güzelce diz. Ah, hadi açmayı da ben yapayım. Ah. Ah. Dolabı da diz. O da aradan çıksın. Daha üç tane zarfımız var. Bir tane ödüllü.
Ne?
Bir tane ödüllü. Şimdi bak burada saat geçiriyoruz. Benim şu an bir saatim var. Bir saat oldu benim.
Ne zarfı ne şey abi?
Şimdi her kaldığın saat başı bin T L para kazanıyorsun. Sen de kazanıyorsun. Sen de dahil et.
Harbiden mi?
Harbiden. Bak benim, ben, benim bir saat oldu. Ben seni bir saattir burada bekledim. Benim bir saat oldu. Sen onu diz.
Abi ben bu, burada on gün bile duyuyorum.
Ha, okula kim gidecek?
Okul var doğru.
Şöyle temizlikte bitti sayılır. Şöyle yarım kaldı. Bir dolabın önüne atlayacağım. O da dolabı diziyoruz diye.
Abi bitti Beypazarı. Kılık şimdi.
Şimdi sıra kınıkta mı?
He.
Al abi.
Bunu da yere mi atayım, ne yapayım?
Hayır, ver bana. Şuraya koyalım.
Ben açmayı bilmiyorum ki bunu.
Oho ustamız. Ben diyorum.
Ustamı, ustamı da yapıyor bu iş ustamı. Buraya koy.
Bu işin dizme adabı vardır.
Aramızda kalsın. Anladınız siz ne demek istedim. Aramızda kalsın.
Önce böyle yırtarsın. Sonra önce bir tane böyle çıkartırsın.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Bu işin dizme adabı budur.
Ya bu var. Ben şunu yapacağım da.
Hı.
Edeceğim de.
Şimdi bu fazlalıkları dizme adabı olduğu için şuraya koyarsın.
Bekle bakayım.
Şimdi
Getiriyoruz bunu buraya.
buraya. Tamam.
Koyuyoruz.
Şimdi bakıyoruz, dört tane erikli su, dört tane aroma. Erikli burada.
Dört tane. Bir, iki, üç,
Şöyle biz de bunları aldık.
dört.
Gel usta, gel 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 gel.
Şimdi Allah.
Arkadaşlar sürekli bir müşterim geldi, mecbur buna satış <laughs> yapacağız. Hemen kapıyı açayım ben, onu bir verelim. Tekrardan kayda devam ederiz. Mecbur müşteri veli nimettir. Hem bir saat bin lira hem de müşteri arada kazanan üç beş. Geri kilitleyelim abi.
Abi şu dizme adamıma bak.
İnşallah başka bir...
Gel gel ya gel.
Hayda, adamın dizme adabı var ya.
Gel abi. Bak buraya su taşı koymuşum. Bunu buraya aldım. Hop bunu da buraya koydum.
Tebrik ederim. <laughs> Usta, usta bana bir şeyler oldu usta. Usta. Ustaya bir şeyler oldu. Ustam, soğuk kahve. Soğuk kahve. Ne? Ne? Soğuk kahve. Soğuk kahve.
Soğuk kan.
Yakup Usta'dan soğuk kahve. Şimdi bitti herhalde dolap. Başka eksik var mı?
Hemen bakalım, hemen bakalım. Ustamız da yapıyor bu iş ustamız.
Başka eksik yok.
Bayağı bir şu maltanın
Ha onlar yok. Onlar o kadar. Onlar başka. Ama dur, onları öne çekebiliriz. Doğru dedi. Ben bir tane Ozmo Cool yiyeyim ya.
Bakıyor.
Bu arada her şey yemekle serbest. Buradayız oğlum kaç saat.
Ne harbiden serbest mi?
Serbest tabi.
Neyse tamam abi o zaman ben
Keşke söylemeseydim ya. Keşke söylemeseydim.
vallahi söyledim abi. Şöyle dolaşıyorum abi. Abim efendim şu detayı her videoda söyleyeyim. Şu televizyonu kimler tutuyor? Toybox'lar tutuyor. O güzel ayrıntıyı görmeseniz olmaz.
<laughs> Gene müşteriler geldi. İki dakika bekleyin. Geliyorum. Valla bu kamiller hiçbiri bitmiyor. Hepsi böyle. Bilmiyorum. Malzeme de açalım abi. Ben bunu çalıştırayım bu adamı.
Abi her işi ben yapmak zorunda değilim.
Evet, niye geldin o zaman?
Ben buraya oturmaya geldim.
Allah Allah. Ben bir su içeyim abi.
Aa, ben de bir tane kek yiyeyim bari. Gariban ne yapsın?
Gariban? Gariban adamın kombine bak. İş adamı kombini. İş adamı kombini.
Ne alakası var? Gariban kombini işte.
Gariban kombini. Budur gariban kombini. Valla babam çöpe atıyordu bu gömleği. <laughs> Ben aldım. <laughs> Zaten belli, o yüzden büyük. Yani görüyorum, büyüklüğe bak. Çöpe atıyordum. Aldık. Arkadaşlar şuraya da köpek saldırdı. <laughs> Harbiden köpek saldırdı. Bizim evde bir köpek vardı, besliyorduk. Harbi o saldırdı. Ama şimdi o arkadan sadece hav hav havlıyor.
Evet.
Şimdi Çınar, ben abim temizliği yaptık. Dolabımızı dizdik.
Hı.
Şimdi ben bir saat falan uyumam lazım. Bir saat, iki saat. İstiyorsan uyu, istiyorsan otur yani, zaman geçmez. Ben para kazanmak için uyuyarak. Zaten hava da karardı. Havayı da göstersene. Hava da karardı. Saat dokuz on şu an. Abi güzelce ben bir, bir saat falan uyuyayım. Zaten herhalde gece burada kalamayız. Çınar'ın yarın okulu var. Bir on ikiye falan kadar burada durursak abi ne ala güzel yani. Ben buraya beşte geldim. Güzel para yani.
Abim.
Hı.
Ben şimdi tuvaletim geldi, ben tuvaletimi yapacağım.
Oo usta. Tuvalet ücretli girerken. elli kuruş.
Ne?
Büyük mü küçük mü?
Ne?
Tamam, agaya beleş. Hadi gir.
Ağamıza beleş.
Agaya beleş tuvalet. Hadi gir. Agaya beleş. Ben de o ara şuraya bir kendime güzelce yer yapacağım yatmaya. Ne yapayım abi? Buradayız. Rahatımıza düşkünüz. Bunu yerimize sereceğiz. Efe yer yapıyorum, yatarız abim ikimiz de.
Ben yapmayacağım. Benim bir planım var. Neyse tamam hadi ben de yatarım.
Şimdi bunu böyle. Gel Kamil gel, bu tarafa gelmen lazım. Şimdi kamp videosu gibi. <laughs> Markette kamp. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Ulan hatırladın mı bunu? Ulan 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 ulan.
Ha.
Ulan ulan ulan. Zaten burası sıcak. Klimamız son ayar açık. İçeride bayağı bir sıcak. Şimdi şunu şöylemesine serdik. Aa, oh. Ben şöyle abi. Oh.
Abi senin montla benim montla yorgan. Ben
Tamam abi. Ben şöyle ayakkabımı da çıkarıyorum. Ev tadında. Sen de çıkar abi.
ben yapmak istemiyorum ki.
Tamam hadi sen de bilgisayarda oyun oyna lan.
Wolf değil mi?
Hadi Wolf Team oyna. Öğretici modda. Ben valla şöyle çıkardım ayakları.
Ben oynamayacağım.
Ayak. Gördün. Şimdi da ben montunu aldım.
Niye benim montum?
Ben uyuyorum arkadaşlar.
Hadi iyi geceler.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Oba.
Benim, benim bir planım var. Abi korkutacağım ve gıdıklayacağım. Neyle gıdıklayacağım şimdi? Ne yapacağım bilmiyorum ki. Bir şey yapmam lazım. Kışkırtmam lazım. O uyuyor şimdi. Ne yapalım sence? Neyse gel uyuyayım bir bakalım. Abi niye uyumadın?
Ya Çınar bir uyutmadım var ya. Vay şerefsiz.
Ben ne yaptım? Zaten uyumadım ki.
Tamam gel. Çınar kendi kaşındı.
Bir de kamera koymuş.
Çınar kendi kaşındı. Çınar kendi kaşındı.
Yine ne oldu?
Şimdi iki, bir, üç.
<clears throat>
Şimdi bunların içinde iki tanesi ceza, ben de bilmiyorum. Vallahi billahi ben de bilmiyorum. İki tanesi ceza, bir tanesi de ödül. Şimdi diyeceğim ki üç kişi niye şey? Şimdi birer tane seçeceğiz. Sonra taş kağıt makas yapacağız. Kalan kişi, yani kazanan kişi de diğerini seçiyor. Ya da kaybeden kişi mi seçsin? Neyse o zaman o zaman karar veririz. Boş verin. Şimdi Efe, birinci sen misin ben misin? İlk zarfı seçme.
Benim ben. İlk ben seç.
Tamam lan hadi küçük önden hadi. Kaç numara söyle, direkt numaranı vereceğim.
Bir.
Bir. Tamam. Bir numara. Aç abi, kendin oku. Kendin oku. Ya da ben de seçeyim, öyle mi yapsam?
Bence ben üçü diyeceğim.
Hayır bir. Bana ne bana ne bana ne. Bir dedim.
Tamam ya hadi. Ben açıyorum. De böyle yapışmış yırtıyorum.
Ben de üç numara diyor. Aynen yırtıyor.
Ben niye üç almadım ya? Niye üç almadım?
Dur şimdi dur.
Bekle bekle ilk ben bakayım.
Tamam ilk sen bak. Ne? <laughs> Ne? Ne çıktı ne çıktı?
Yok bir şey yok.
Hayır dur dur, benimki burada.
Yok abi bir şey çıkmadı boş.
Benimki burada, telefonun üstüne koyayım. <laughs> Fanta ile ayranı karıştır iç. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Dur şimdi. Benimkine bakalım. Dur. En son yapacağız.
Hadi. Ne? Ne çıktı?
Cezaları değişelim mi?
Hayır.
Benim bir saatlik bin lirayı sana veririm. <laughs> Harbiden.
Harbiden mi? Bekle bekle bakacağım.
Ay bakarsan olmaz.
Bakacağım. Bakacağım. Abim yaparım.
Tamam tamam, değiştirmek yok.
Milka'nın üzerinde mayonez döküp ye.
Bak şu an iki ceza da bize çıktı. Ödül orada. Ödülü bakalım kim kazanacak. Şimdi hiç zaman kaybetmeyelim. Çınar'ın cezasını yapalım.
Abi istersen değişelim yani.
Hayır hayır Çınar senin cezanı yapacağız abi. Ben şu terliklerimi giyeyim hemen.
Ben ben olsam değişirdim abi.
Yok şimdi. Şimdi.
En kötü ceza bana çıktı ya. Üf. Evet arkadaşlar, ayyanım. Fan, Fanta'yı nasıl alacağım ben?
Getir bana abi. Dur. Geliyorum Kamil.
Aldım.
Ha, aldı mı? Gel buraya Efe.
Allah.
Ben yapacağım şimdi.
Abi ayyan kalmamış.
Aa! Aa! Oradakiler ne? Şimdi şu bu zarfları direkt atıyorum. Karıştır, kafa karışıklığı olmasın. Şurada iki numaramız hala duruyor. Ödülü biz de bilmiyoruz. Bizim arka plan yaptı. Arka plan. Şimdi.
Şimdi şöyle birazcık Fanta döktük.
Veya yanında ben dökeyim.
Dur. Dur tamam. Dur bakayım.
Karıştıracağım azıcık ya.
Hadi bakalım al iç.
Lan bu hani abim benim doktor sayı bir tane ilaç veriyor, onun gibi oldu. Böyle beyaz bir tane ilaç veriyor.
Haydi bakalım iç.
Vallahi çok kötü kokuyor bak.
İçeceksin. İçeceğim, ben karışmam.
Ama hayır diyorum bak.
İçeceğim. Bakayım kokusuna. Oo, Fanta ile ayran çok güzel.
<laughs> Ama kokusu harbiden güzel.
<laughs>
Güzel.
O zaman iç. Bir yudum daha iç.
Bana ödül oldu.
Tamam tamam, fazla zorlama.
Fanta da daha çok geliyor.
Şimdi
Bildiğin Fanta içiyorum ben.
tamam, hepsini iç o zaman.
Ee,
<laughs> Şimdi fazla midesini bozmayalım.
Abi seninkini de ben ayarlayacağım.
Şimdi Şimdi tamam, benim cezama geldik.
Seninkini. Sen mayonezi çıkar.
Milka'nın üzerine mayonez dök.
Ben Milka'yı alayım.
Aynen, o küçük Milka'ya ziyan olmasın. Şuradan mayonezimizi aldık.
Sen de al mayonezini.
Şöyle arkadaşlar, Milka burada.
Sıkıyorum.
Ama bak tek şerit. Çok sıkarsan yemem, ben söyleyeyim. Ver bana, ben yapayım abi. Dur.
Tamam hadi yap.
Bence kafi. Kafi mi? Kamil sence?
Altını da yap.
Aa, altına da yap. Olmaz.
Ben de normal direkt çikolata yiyeyim bari.
Hadi bak.
Yok öyle bir şey ya.
Tamam, sadece şunu yesem okey mi? Şu bir sırasını.
Yok iki.
Ben
Ben iki bir yudum aldım, sen de iki dilim yiyeceksin.
tekte yiyeceğim. Hiç şey yapmadan.
Geldim mayonez de e, ta iki bin yirmi dörtten kalma. Ben normal çikolatamı yemeye devam edeyim.
Arkadaşlar neden böyle bir şey yaptım? Mayonezin tarihi geçmiş.
Ben söyledim.
<coughs> O kadar kötü ki. Ulan mayonez var diye almadık. Keşke alsaydık. Yapacak bir şey yok. Şanslıyım. Ama gene de yedim. Gene de ağzıma aldım yani. Düşün, bir de tarihi geçik şeyi de aldım. Bu da çöp. Kamil. Kamil'e ver bir tane. Hep kendin yiyorsun. Bitirmişsin. Kamil bu da senin.
Sana yok.
Al. Bu da çöp.
<laughs> Ben en iyisi Fanta'mı içeyim.
Bunu da atıyoruz çöpe. Şimdi geldik ödül. Bu zaten ödül. Belli. İki tane ceza seçtik. Bu da ödül.
İki mi alacak bunu?
Şimdi taş kağıt makas yapacağız.
Beşte biter.
Be, ne beşi? Tekte biter.
Üç, üç, ne olur üç, ne olur üç.
Tamam hadi üç. Tamam hadi. Dur ben şöyle oturayım. Boylar eşitlensin. Şartlar eşitlensin. Anladın mı? Hadi.
Hiç bir şey anlamadım.
Üçte mi bitiyor? Tamam hadi. Bir.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Bir sıfır. Hadi bir sıfır.
Taş, kağıt, makas.
Bir bir. <laughs>
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
İki bir. Hadi.
iki iki. Ben kazandım. Şimdi kaybettin abim. Bakacağız. Tamam lan tamam, üzülme. Gel ısırık alırsan beraber yaparız. Ne çıkarsa.
Harbiden mi?
Harbiden beraber yapacağız. Ne çıkarsa. Bakayım. Şöyle. Dilediğin yerden yemek söyle. Dilediğin yerden yemek söyle. Şimdi sana ne söyleyeceğimi söylemeyeceğim. Belki arayacağım. Yemeği söyleyeceğim. Gelince göreceğim. Sürpriz. Çünkü sen, sana sorsam şimdi diyorsun ki abi ne olur hamburger söyle.
Tamam.
Abi ne olur döner söyle. Abi ne olur zurna dürüm söyle.
Abi unutmayın, şöyle göstereyim. Bir de aşağıda şöyle mutlu dilini çıkartmış bir tane yüz var.
Arkadaşlar ben söyleyeyim. Direkt yemek gelince kayda girelim. Yani zaten yemek yemek gelince direkt kayda girelim. Sizi hiç böyle bekleyerek sıkmayalım. Evet arkadaşlar, Çınar bir şey top bulmuş. Topa bakayım bir dakika. Topu göstereyim bir topu. Top bulmuş.
Dünya Ligi topu arkadaşlar.
UEFA.
<laughs>
Onunla top oynuyoruz. At hadi pas at. Tam karşılıklı pas oynuyoruz hadi.
Ne?
Karşılıklı pas at. At.
Oğlum.
Aha. At at hadi at. Ronaldo. Topu parçaladı. Adam bir vurdu, topu parçaladı. Evet arkadaşlar, topu parçaladı.
<laughs>
C R yedi. Junior C R yedi. Dur şimdi bir tane daha atayım, bir tane daha atayım.
Bakın buraya vurmak yok, buraya vur.
Tamam dur. Dur şimdi.
Ha, diyene bak hele.
Şöyle. Tamam.
iki bin yirmi dört UEFA topumuz yenilenmiştir.
Evet top yenilendi. Sahalara geri döndü top. Hadi bakalım.
Abi şimdi V S.
Dur. At at pas at pas. Pas. At. Şimdi Cristiano Ronaldo fanı olarak Cristiano Ronaldo gibi yapacağım. <laughs>
<laughs>
Evet, Mbappe düşüyordu. Hadi sektirme oynuyoruz.
Ben bekleyemiyorum.
Oo. O zaman bir dakika şimdi çık bakayım bir.
Çekemedim. Yo, Yovajeta.
Röveşata mı dedi? Röveşata mi? Bak şimdi.
Yovajeta.
<laughs> Atamadım ya lan. Deli kırıyordu.
Bir de bekle.
Ya da. Yastık da getireyim usta. Tamam sıra bende, sıra bende, çık. Sıra bende. Sıra bende. Sıra bende, sıra bende.
Bir de V S atalım yiyorsa.
Şimdi al lan al, böyle atılır röveşata. Attım, attım. Çık bir daha.
Ben de atacağım.
Bir hakkım daha var, bir kere daha vurdum işi. A, o. Tam ben oynamıyorum.
Hadi al ya al.
Ver. Çık orada ama yüzüne gelir tekme.
Çıktım. Oy güzel attı.
Oldu. Bu oldu.
Şimdi ben yapacağım.
Alan dar olduğu için, yoksa kaleye girerdi. Hadi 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 hadi. Tamam. Bravo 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 bravo. Attı attı. Usta attı usta attı. Tamam Efe gel. Kazanan sensin. Fazla zorla. <laughs>
Gel bir de V S atalım.
Tamam hadi gel lan. Hop.
Ama dur, sen niye senden başladı?
Niye senden başlıyor?
Ortada başlayacağım.
Tamam al ortada şu an. Hop hop hop.
Ortada başlayacağım.
Tam
Hadi. Ben yaşlıyım ama. Ben yoruldum.
kale belirleyelim.
Tam kale burası. Hop atamadım.
Abi.
Kendimi köpek sandım, o var ya hani.
Abi atıyorum.
At.
Gol atıyorum.
At. At. İlk golü atan kazanır. At.
Ama sen...
Ne, atabileceğim mi? At bakayım.
<laughs> Gol.
Tamam. Maç bitti arkadaşlar. Çınar kazandı. Bu kadar maç. Çok yoruldum. Çok yoruldum. Çok yoruldum. Bak top burada, saklıyorum. Bir dahaki videolarda burada oynarız. Bak top burada. Sakladım.
Tamam.
Hala yemeği bekliyoruz. Kamiller yemek gelsin. Kayda devam ederiz. Evet Kamiller, geldi bizim yemek. Şunları ziyan etmemek için bunları şey yaptık. Şöyle. Canınız çekti değil mi? Biliyorum. Biliyorum ama ben sizin için sizin için şu dilimi sizin için yiyeceğim.
Çok sıcacık, çok mükemmel kokuyor.
Şöyle.
Ben onun gibi yapmayacağım abim. Ben bu dilimi diğer ısıymış gibi hayal edin. Ham.
Ne, gerçeğini söyle.
Ne?
Gerçeğini yap. Yani gerçek yüzü bu.
Çok sıcak.
Efe yani adı üzeri sıcak pizza. Pizza sıcak.
Sıcak pizza. Benimkini de o yedi. Daha kendini suyunu bitirmedi.
Bir hemen bu pizzayı yiyelim. Kameraman da şimdi aç. Kamil bize bakıyor. Onunla beraber yiyelim. En son tekrar kayda gireriz. Arkadaşlar pezevenk hepsini yedi. Bak son dilimi de on yedi. Görüyoruz saat yirmi üç kırk yedi. Bu yarın okula gidecek. Bu zamana kadar da çok bekledi para kazanmak için. Ben valla beşte geldim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ha, yok altıda başladık. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki diyelim. altı. bin liradan altı bin lira kazandım. sekiz, yedi, hadi sekiz deme. sekiz, dokuz, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, beş. beş binde bu kazandım. on bir bin lira. Bunları size vermemizi istiyorsanız bol bol yorum atın. Arkadaşlar görüşürüz.